Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de kaykay oyunu oynayacağız. Arkadaşlar benim adım Hüseyin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım oynuyoruz. Siz önden başlayın biraderler. Ben zaten sizi her türlü yeneceğim. Boş yapmayın. Böyle arkadaşlar çok hızlı gidilmiyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle gidelim de onlardan önden olayım. Şöyle gidiyoruz. Şöyle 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 bam. Lop. Gidiyoruz arkadaşlar. Öndeyiz. Yani hepsinden öndeyiz. Arkadaşlar ben üç tur oynayıp videoyu kapatacağım. Birinciyiz. Arkadaşlar onlar, onlar benden önde. Oyun, oyunun başlamasında. Ben arkadayım ama ben yeniyorum onları. Siz önden başlayın biraderler. Siz önden başlayın. Tamam. Ana gerçekten gittiler lan. Ben bekleyeyim yine. Heh, ne oldu lan? Önden başladınız geçtim. Nasıl oynuyorum ama. Değmedi maşallah maşallah. Değmedi nazallah. Hop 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 şöyle. Birinciyiz arkadaşlar. İki kere daha oynayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. İki kere daha oynayıp siz önden başlayın. Lan gerçekten gidiyorlar bunlar. Gerçekten gidiyorlar. Adamlar gidiyor. Arkadaşlar siz Kırgın Çiçekler filmini biliyor musunuz mu? Ben, biz onu çok izliyoruz. Arkadaşlar şunu iki kere daha oyn arkadaşlar bir kere daha oynayayım. Oyunu videoyu kapatacağım. Hadi açılıyor. Açılıyor, açılıyor. Uf erkek ya. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Ne yazık ki yok. Oley oley oley. Canlı ders yok. Yaşasın. Arkadaşlar sonra gelirler arkamdan böyle oynayayım. Hop hop şak. Lop lop lop. Arkadaşlar sonunda geldik ve birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir.